Selam. Bugün lahmacun günümüz. Güzel Antep usulü lahmacun yapacağız. Dilerseniz videomuza geçelim ve devamını orada izleyelim. Dilerseniz hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Evet, önce bir kilo hamurumuzu, unumuzu koyduk ve bir buçuk kaşık kadar tuzumuzu ekliyoruz. Ve burada önceden suyumuzu koyduk. İçine kuru maya koydum. Bunu birazcık karıştırıyoruz. Ve yavaş yavaş yoğurmaya başlayacağız. Şöyle karıştırarak. Ilık suyumuz olacak bunun için arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burada kapya biberimiz, biberlerimiz ve domateslerimiz var. Sarımsağımız da eklenecek. Öncelikle bunlarla başlayalım. Bunlar çekilmesi lazım. Rondodan geçireceğiz. Aslında gerçeği rondodan geçirilmez. Zırhla yapılır. Ama bu dönemde bir zırh biraz daha zor bir iş. Ona geçmedik. Şöyle önce domateslerimizi diliyoruz. Şimdi de tatlı biberlerimizi yapacağız. Tatlı evet. Acı isteme, istediğiniz miktara göre belirlenebilir. Ne kadar acı isterseniz o kadar daha çok acı biber koymanız lazım. Şu anki tatlı biberimiz. Biz önce tatlıyı yapıp daha sonra acı biberi ekstradan katıyoruz. Çünkü herkes yiyemiyor acıyı. Ama lahmacun dediğin acı olur yani. Emin olalım da. Şimdi bir tane de kapya biberimizi böyle dilelim. Tat verir kapya biberi.
Evet, bir baş sarımsak burada var. on on beş tane kadar. Bunları da rondodan geçirip içine ilave edeceğiz. En önemli özellik, sarımsak bol olmak zorunda. Çünkü e, Antep'e özgü olduğu için bizde daha çok sarımsak kullanırız. Soğan kullanılmaz lahmacun içinde. Ve içinde maydanoz olması lazım. Şimdi yağlı kıymamızı da koyuyoruz içine. Dana, e, kaburga etinden çekilmiş yine bir yağımız var. Birazcık da dana koyuyorum ki çok fazla yağlı olmasın diye, ama lahmacun yağlı olması lazım. Biraz akması lazım kenarından. Evet, bir kaşıktan biraz fazla biber salçasını ekliyorum. Şöyle bir kaşık da domates salçası. Evet, domatesimizi, biberimizi, sarımsağımızı ve maydanoz eklenecek daha. Etimizi, salçamızı ve şimdi tuzumuzu ekliyoruz. Karabiberimizi ekliyoruz. Ve birazcık sıvı yağımızı da ekliyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Evet, maydanozumuzu da güzel güzel kıydık ve içine ekledik. Güzelce karıştırıyoruz içimizi, iç harcını.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi küçük küçük bezeler haline getirdik hamurumuzu ve açmaya başladık. Üzerine e, içlerimizi işledik ve silex'te yapıyoruz biz.
Gördüğünüz gibi içinde sarımsak, biber, domates, maydanoz, yağlı kaburga etinden çekilmiş kıyma ve böyle enfes bir şekilde gördüğünüz gibi sıcak sıcak, çıtır çıtır her eve lazım. Antep usulü lahmacun. Herkese afiyet olsun.